Tarihi bir mekanda tarihi bir lezzeti ekrana getireceğiz şimdi de. Yakup Ağa Külliyesi'nde Yakup Ağa Çekme Helva'nın imalat yerindeyiz. bin sekiz yüzlü yıllardan günümüze ulaşan bu lezzet damaklarımızı tatlandırıncaya dek hangi aşamalardan geçiyor? Hadi izleyelim. Ustamızın yanındayız. Ee, ustam isminizi önce öğrenelim.
Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Hüseyin Karakaya, Kastamonluyum. Burada görmüş olduğunuz e, Kastamonu'nun toz şekeri, e, su ve bir miktar limon tuzu yüz elli derece boyunca e, bakır kazanda kaynatılıyor yaklaşık yarım saat boyunca. Sıvı şeklinde ağdamız buraya boşaltılıyor. Şimdi biz bunu bir yaklaşık bir on on beş dakika e, soğutup daha sonra e, karıştırma makinesine alıp orada beyazlatacağız. Daha sonra e, unla yağın pişmiş hali meyane onun ortasına koyup e, helvayı oluşturmaya başlayacağız.
Ee, şerbetimiz yan tarafta soğumaya bırakıldı. Evet. Peki burada ne oluyor ustam?
Şimdi burada e, görmüş olduğunuz ismi meyane. Yani unla yağın pişmiş hali. Buraya e, belirli bir miktar getirildi. Yani şu an şekeri bekliyor bu.
Sevgili izleyenler, işin hakkını vermek gerekiyor. Çekme helvanın imalathanesine gelip de helvayı çekmeden olmaz. Ben de biraz sonra ustalarımla birlikte çalışacağım. Gittikçe zorlaşıyor ustam. Çünkü gittikçe sıcak oluyor. Gerçekten elleriniz nasıl dayanıyor onu düşündüm şimdi. Ben biraz zorlanmaya başladım açıkçası.
Ben sizi kurtarayım.
Huh. Sevgili izleyenler, çok farklı bir deneyim. Hiç kolay değil, evet keyifli ama devam ettikçe, devam ettikçe çok sıcak oluyor. Benim ellerim yandı şu anda ve bırakmak zorunda kaldım. Gerçekten ustalarımı tebrik ediyorum. İşte paketlenen, sonra afiyetle yediğiniz, damaklarınızı şenlendiren çekme helvamız sizlere ulaşana kadar böyle emekle yapılıyor. Diyecek bir şey yok. Evet, işte ustalarımızın o güzel elinden emekle yapılan Kastamonu çekme helvamız. Yakup Ağa Külliyesi'nde Yakup Ağa çekme helvanın yerindeydik bugün. Galiba ben bugün bunu yemeyi hak ettim.